Sağdan. Evet. Evet.
Alo.
Evet, buradan gel gel Mustafa.
Öbür ikisinin arasında yapalım.
Buradan mı gidelim o zaman?
Buradan gidelim.
Tamam hadi. Arkadaşlar bak ses gelmiyor. Haydi. Yalan yalan yalan. Dolan dolan dolan. Bünyamin Demir istifa ulan. Yalan yalan yalan. Dolan dolan dolan. Bünyamin Demir istifa ulan. Yalan yalan yalan. Dolan dolan dolan. Bünyamin Demir istifa ulan. Yalan yalan yalan. Dolan dolan dolan. Bünyamin Demir istifa ulan. Çiftliği değil. Tozkoparan babanın çiftliği değil. Tozkoparan babanın çiftliği değil. Tozkoparan babanın çiftliği değil.
Arkadaşlar alkış protestosu yapıyoruz hep beraber.
Yani burada bir haksızlığa karşı alıyor musun?
Haydi gençler.
Burada haksızlığa karşı mücadelemiz sürüyor. Bu bütünüyle bu halkın hakları sonuna kadar saklayacağız, sonuna kadar savunacağız. Burada onların keyfine göre iş yapmayacağız. Burada insanlar alın teriyle kazandı buraları.
Bir dakika, ön taraf bir saniye.
Onun için biz burada haklılığımızı her seferinde söyleyeceğiz.
Lütfen
Devam edeceğiz.
Arka taraf biraz daha yaklaş. Haydi arkadaşlar. Zulme!
Evet, Tozkoparan'dasınız.
Tozkoparan'dayız. Tozkoparan halkı anayasadan kaynaklı demokratik hakkını kullanıyor. Kendisine kulaklarını kapatmış olan yerel yönetime karşı tavrını yine barışçıl yöntemlerle dile getiriyor. Bugün burada baskı altına alınmış olan bazı yıkılmak istenen binaların önünde bir basın açıklaması yapacaklar. Tozkoparan halkının her türlü agresiflikten uzak, insanca 21. yüzyılın içerisinde her insanın dile getirebileceği sağlıklı yöntemlerle kaygısını dile getirmesini ben saygın buluyorum. Bölge milletvekili olarak da yanlarındayım.
Sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Arkadaşlar herkes enkazın üzerine çıksın herkes. Haydi arkadaşlar. Önüne çıkabilen önüne.
İnşaatı görebileceğimiz şekilde şeyin kolosları aşağıya inin ve yolu işgal edelim, biz burada duracağız.
Tamam.
Şu inin aşağıya.
Bu tarafa arkadaşlar, bu tarafa, herkes bu tarafa.
Siz bu tarafa geçin arkadaşlar.
Bak burada kimse kalmasın buraya.
Geçelim. Sırtımızı inşaatlara dönelim. Sırtımızı inşaatlara dönelim. Oraya, oraya, oraya. Evet. Sırtımızı inşaatlara dönelim. Yayın ileriye doğru, ileriye doğru. Molozlar üst taraftan görünsün arkadaşlar. İleriye doğru, buraya doğru. Bakın buraya geliş amacımız burada göç koydukları diğer bloklara oturan insanlara cesaret vermek, onların korkularını, onların yersiz korkularını paylaşmak için. Onun için lütfen arkadaşlar orada duranlar bu tarafa doğru gelin. Bu tarafa doğru arkadaşlar. Gelin. Gelin bu tarafa. Gelin arkadaşlar. İleriye doğru, ileriye doğru gidelim. Biz ortalayacağız arkadaşlar, yolu ortalayacağız.
İzledik.
Evet.
Çok üzüldük. Ters kelepçe.
Hadi Uğur, hadi Uğur, hadi kardeşim. Arkadaşlar lütfen bu tarafa doğru gelelim. Geçelim biraz daha, geçelim.